Piapiri kanalına hepiniz hoş geldiniz. KAP'ta açıklanan şirket bilançoları ile Borsa İstanbul'da yılın ilk çeyreğini tamamladık. Bugün sizlerle 2024 yılının ilk 3 ayındaki önemli verileri inceleyeceğiz.
Piapiri, piyasanın piri.
İlk olarak Borsa İstanbul'daki endeks performanslarına bir göz atalım. Bu dönemde BIST 30 ve BIST 50 endeksleri %23, BIST 100 endeksi de benzer bir performans sergileyerek %22'lik bir yükseliş gösterdi. Öne çıkan hisseleri sıralayacak olursak Birikim Varlık Yönetimi hisse senedi %336 oranında artış ile ilk sırada yer alıyor. Tetamat Gıda Yatırımları %303, Ersu Meyve ve Gıda Sanayi %276, Marka Yatırım Holding %258, Uzertaş Boya Sanayi %242 ve Fonet Bilgi Teknolojileri %236 oranında değer kazandı. Son olarak sektörlere de değinelim. BIST 100 ile karşılaştırdığımızda bilişim sektörü %37 oranında bir artış ile endeksin üzerinde bir performans sergiledi. Teknoloji sektörü %19, KOBİ sanayi %14, metal eşya %9, menkul kıymetler sektörü ise %8 getiriyle ilk çeyreği tamamladı. Yerel seçimleri de geride bıraktığımız bu dönemde yatırımcıların temkinli bir yaklaşım sergilediğini ve kazançların sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Artık yılın ikinci çeyreğini merakla bekliyoruz. Yatırım dünyasındaki gelişmeleri takip edebilmek için Piapiri'yi indirmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Piapiri, piyasanın piri.